Merhabalar herkese arkadaşlar. Kanalla Kazan kanalından herkese merhabalar tekrardan. Bu kanala abone olmayı unutmayınız. Faydalı içeriklerle karşınızda olmaya çalışacağız. Bugün sizlere arkadaşlar sahibinden.com'dan bir ürün alınca, iade edince sahibinden.com'un sizden bir iade ücreti alıp almadığı ile ilgili birkaç foto paylaşmış olacağım. Kısa bir özet geçeyim arkadaşlar. Herhangi bir iadede sahibinden.com sizden bir iade ücreti alıyor maalesef. Yani iade ücretinin de bir hizmet bedeli sözleşmede yazılı olmasına rağmen alındığını belirtiyorlar ve alıyorlar. Bakın şurada görüldüğü gibi 18.900'e bir ürün aldım. Benim hesabıma bakın ne kadar gelmiş. Göreceksiniz. 18.000 TL gelmiş. Yani ben 18.000 TL'lik bir ürün aldım. Üzerine 900 TL bir hizmet bedeli geldi. Ve bu hizmet bedelimi sahibinden.com kesti. Şaka değil arkadaşlar. 900 TL ücreti kesti. İadesini yapmadı. Şikayette bulundum. Tüketici hakem heyetine başvurdum ama bir sonuç alamadım. Bugün bu saate kadar sonuç çıkar mı çıkmaz mı pek de fazla umudum yok maalesef. O yüzden arkadaşlar sahibinden.com'dan ürün almaya çalışacağım. Bence siz de ürün almayın. Çünkü bazı satıcılar maalesef sorun ürün yolluyorlar ve söylemiyorlar. İade etme durumunda kalıyorsunuz. İade edince de karşınıza böyle büyük bedeller çıkıyor. Bakın ben 18 TL'lik, 18.000 TL'lik bir ürün aldım. Ama siz bir 30.000 TL alırsınız. 30.000 TL alınca hizmet bedeli otomatik olarak çok yükselecektir. Yani 2000, 1000 olacaktır. O hizmet bedelinin tamamını kesiyor. Bu kanala tekrardan abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın.